Tuz ruhu ve çamaşır suyu birbirleri içerisinde karıştırılmamalı. Peki ama neden? Şimdi Ö S Y M stokiyometrik olarak nasıl yorumlandığı ile ilgili bazı soruları sormayı seviyor. Bize de sorumuzda çamaşır suyunu tuz ruhuyla karıştırmış ve bir tepkime oluşturmuş. İkişer mol hidroklorik asit ve sodyum hipokloritten aldığımızda bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Normal koşullarda kırk dört virgül sekiz litre klor gazı oluşur demiş. Bakalım oluşacak mı? Diyor ki iki mol hidroklorik asit bir mol sodyum hipokloritle reaksiyona girerek bir mol sodyum klorür maddesi, bir mol su ve bir mol de klor gazı oluşabiliyormuş. Şimdi ben bunu normal şartlar altında düşünürsem bir mol klor gazının aynı zamanda yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığını da söyleyebilirim. Peki benim elimde her iki maddeden de ikişer mol var. Dikkat ediyorsan reaksiyonun bana verdiği katsayıları maddelerin üstüne yazdım. Şimdi sorunun içerisindeki bilgileri ise her maddenin altına yazayım. iki mol hidroklorik asit varmış, iki mol sodyum hipoklorit varmış. Bunlar henüz reaksiyona girmediği için bunlardan oluşmadı. Şimdi tepkime başlayacak. Yorumlamaya geçelim. iki mol hidroklorik asit kaç mol sodyum hipoklorite ihtiyaç duyuyordu? bir mol. Peki burada iki mol hidroklorik asit kaç mol sodyum hipoklorite ihtiyaç duyacaktır? E tabii ki bir mol. Benim elimde sodyum hipokloritten kaç mol var? iki mol var. Ben bunun sadece bir molünü kullanıyorum. Şimdi elimde bir mol sodyum hipoklorit fazladan duruyor. Ama hidroklorik asit bitti. Onu tamamen kullandık. Şimdi oluşacak olan maddeyi neye göre yapacağız? Sınırlayıcı bileşene göre yapacağız. Peki sınırlayıcı bileşen hangisi? Biten madde. Biten madde reaksiyonlarda sınırlayıcı bileşendir. Hangi maddem bitti? Tuz ruhu. Yani hidroklorik asit. Öyleyse ikinci öncüle baktığımda buna doğru diyebiliriz. Birinci öncüle tekrar dönelim. Normal koşullarda kırk dört virgül sekiz litre klor gazı oluşur demiş. Şimdi ben iki mol hidroklorik asit kullanılacağını biliyorum. Peki yukarıdaki katsayılara bakarak şöyle bir yorumda bulunmuş muydum? iki mol hidroklorik asit kullanıldığında yirmi iki virgül dört litre klor gazı açığa çıkıyordu normal koşullarda. Ben yine iki mol hidroklorik asit kullanmışım. Neden kırk dört virgül sekiz litre çıksın? Sodyum hipoklorit maddesinin bir mol fazla olması klor gazını arttırmaz. Dolayısıyla birinci öncül gitti. üçe bakalım. Oluşan sodyum klorür tuzu yüz on altı gramdır. Şimdi iki mol hidroklorik asit kullanıldıktan sonra bir mol sodyum klorür maddesinin oluşacağını biliyorum. Peki yine kullanacağım hidroklorik asit miktarı iki mol olacağı için bir mol sodyum klorürden oluşacaktır. Peki bir mol sodyum klorürün mol kütlesi burada elli sekiz gram bölü mol olarak verilmiş. yüz on altı gram oluşabilmesi için elimde hidroklorik asit yok. Öyleyse üçüncü öncül de yanlış. Bizden istediği doğrular yalnız iki ile beş şıkkı olmalıdır.